Merhaba arkadaşlar, bu haftaki şeklim çöküntü dolinleri. Bir çöküntü dolinin kesitini çizeceğiz. Çöküntü dolinlerinden bahsedelim biraz. Çöküntü dolinleri kuyu veya e, silindir biçimli olan dolinler genellikle çökme olayı sonucunda oluşurlar. E, bunlardan derinliğin çaptan büyük olması çökme sonucu oluştuğunu gösterir. Çökme dolinlerini erime, erime dolinlerinden ayıran faktörler vardır. Aslında burada da asıl faktör erimedir. Fakat e, erimenin e, oluşturduğu yeraltı mağaraları veya yeraltı galerilerinden dolayı e, yer altındaki bu mağaralarda tavanlar çökmeye uğruyorlar. Tavanların çökmesiyle e, bu mağaraların, dolinlerin tabanlarında e, çöküntü malzemeleri oluyor. Bunlar mağaranın tavanından çöken kalıntılar, bloklar, kesitler.
Burası dolinin oluşturduğu yamaçlar. Bu mağaramız. Burası ise çökme deliği. Çökme sonucu oluşan. Bu şekilde.